Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek istiyorsan izleyin ahiret bölümüne hoş geldiniz. Bo, bir dakika bir dakika. Bu maskeli dönmüş. Bu arada sesim götümden çıkabilir. Enerjim düşük olabilir bu videoda çünkü nezle oldum. Teşekkürler. O kadar salaksın ki hiçbir başarın yoktur kesin. 300 milyon yarışmacı arasında kazandığım yarış. Hayda. Ya bin defa söyledik, şöyle şarkılar kullanmayın ya. Olmayan enerjimizi açtırıyorsunuz bize. Kazananın kaybettiği yarışma. Biliyor muydun? Alt dudağın acı hissetmez. Allah Allah. Ha ha, yakalandı.
Siktir ya. Ne bu mizahlar abi?
Yine düştük. Bu biçerler bir...
İstanbul'un en güzel kız.
<laughs> Bu biçerler bir yıl sonra.
Neredesiniz?
Ver
Ver ver ver ver ver.
Ver. Olmaz la. Bu arada arkadaşlar paf içmeyi bırakın abi. Bütün ergenlerin elinde paf görüyorum. Bak bütün ergenler beni linçleyecek ama. Bırakın abi şu pafı mafı.
Günaydın fıstık. Ne zaman evde tek kalacaksın?
Müzik huzurlu değil mi abi? Şeylere benziyor böyle kar.
Ver ver.
Kar küreleri oluyor ya.
Ver ver.
Bu ne oğlum? Hiçbir şey yokken kimlikleri göreyim diyen polis abim karşımızda. Yemin ediyorum aynısı. Abi niye kimlik soruyor ki? Olgunlaşmamış her erkek hayatındaki en sadık kızı zaten gitmeyecek diye düşünerek kaybeder. First date'e kızı konuşta konu bulamayınca heyecandan bulduğum konu.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son? Bir 31 çekiyordu. Bir
Bayramda gel seni bir öpeyim diyen teyze. Allah bizi bunlardan korusun. Bir de onların özel bir kokusu oluyor ya. O kokular var ya. Çocuk agalarıyla foto atmış, yeni grubun en kısa tipsini sahiplenmişim. Ama sen mal mısın ama? O da aynısını düşünüyor. Merak etme. Uyudun mu Antep usulü kavrulmuş fıstık Antep fıstığı? Ne? Uyudun mu Antep usulü kavrulmuş yeşil Antep fıstığı?
Pussy, pussy.
Abi hav havdan kötü şarkı yapmayı nasıl becerdin ama?
İstanbul'un en güzel kızları.
Evet.
Ben Mehtap.
Sen kimsin?
Ya kusura bakmayın, canım çok sıkıldı. Söyledim, karşıma da siz çıktınız.
Ha.
Bir şey sorabilir miyim?
Söyle.
Nerelisiniz?
Söyle. Antepliyim.
Suri Antep mi?
Yaşınız kaç?
Ha?
95, 96, 97, 98, 99, 100. I did it.
Bir kız erkek ellerinin boylarına bakar ve
Abi ben anlamadım.
dersem yalan söylemiş olur.
Merhaba paşam. Nasılsın? Ben de iyiyim. Ne yiyorsun?
Bir dakika arkadaşlar, burnum akıyor. Bu görüntülere maruz kaldığınız için çok özür diler. İyi günler dileriz. Bu hareketi nasıl yapıyorsunuz ya? Ya bu ne abi ya? Abi seni kim koruyacak? Cilveli güvenlik. Bu şarkının ritmi çok komik.
Bebeğe bakın buna koyayım.
19 yaşındayım ama 25 yaşında bir bebeğim var.
Anne.
Snyder değil mi bu ama?
Sevgilinizin çiğnediği sakızı
Ay, hayır tabii ki de. Tabak mı kalmadı amına? Sevgilimi de çiğnerim.
Sevgilimin ağzında Coco Pops süt yapar kaşıklarım. Coco Pops mu iğrençleşme amık Nesquik dururken.
Komik değildi.
Onlar arkadan miyavlarlar. Miyav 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 miyav. Her zaman bende var, bende var, bende var. En güzel sarışınlar bende var. En kalitesizi de sende.
Herkes havlamaya başladı abi.
Borcum var, çok borcum var, kalk. Kalk hadi, ödenmemiş taksitlerim var. Kalk hadi, kredinin ödemesi var. Kalk hadi, ödenmezsen faizleri var.
Uyanmak için ikna edici. Sevdik biz bunu. Yeni havlama şarkısını biliyorsunuz arkadaşlar. Ve 6 tane eleman bunlara playback yapmış. Bakalım hangisi daha kötü.
Onlar arkadan avlarlar.
Bak bu daha komik gibi.
Onlar arkadan avlarlar.
Evet bak iki daha başarılı.
Der herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar. Bize gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar.
<laughs> Dördün mimikler çok komik.
Gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar. Gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar.
Şu arkadaşlar ben yapıyorum. Şakaydı. Gezmeye gittiğimde etrafta akraba var mı diye kontrol ediyorum. Akrep.
Bir bardak çayla dünyanın yükü hafifler.
Maşallah. Ayvaların çok güzel.
Ayva mı?
Çay bahane. Sen şahane bebeğim. Eteğinin fermuarı patlamış. Otur evinde. Yat aşağı. Altın bıcıklık ediyor mu?
Altın vıcık vıcık ediyor.
Yurt dışındayken bir ünlüyle kahve içme fırsatınız olsa hangi ünlüyle kahve içmek istersiniz?
Mükremin Gezgin bir de Semicenk.
Neden onlar peki?
Çok seviyorum onları.
Onunla bir kahve içmek ister misiniz?
Yani şu anda Sami Cenk olmak istemezdim.
Ben kahvede her şey yaparım onunla. Her şey kız, yemin ederim.
Evet arkadaşlar efsane bir ortam. Yalnız bak bak bak, tişörtü gördünüz mü ne yazıyor tişörtte? Bak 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 bak, çocuk etkilendi, bak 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 hareketlere bak. Arizona kertenkelesiyim. Bu ne abi? Az önce Hint dizisi mi izledik?
Bu akşam ne yiyeceğiz biliyor musun? Ve yanında da
Ve
Evet.
Yanında da
Anamın amın.
<laughs> KYK menüsü.
The fuck was that?
Sonraki kat ahirete gidiyor galiba. Çok korkunç. Bedelli askerlikten sonra komutanı aramıştı.
Bay bay komutanım. Annem banyo yaptıracak şimdi. Görüşürüz.
Ya kapat.
Ya ne yapıyorsun? Komutanımla konuşuyorum ya.
Bedelleri iptal edin bu videodan sonra.
O ne öyle yani? O su şeyi ne? Hayatımda gördüğüm en saçma emojilerden biri.
Ne diyorsun abla ya? İkinci daha anlaşılır geldi bu arada. Ferrari'nin arkasına gitmiş temiz tipo. Bugatti ile aynı dünyada üretilmiş Tofaş. Ya da dur değiştirelim. Arda Güler'in yaşadığı dünyada üretilmiş Tofaş.
Güneş ışınlarından korunmak için taktığınız optik aletiniz düştü hanımefendi.
Gereksiz detay veren tip. O insanlar çok yoruyor.
Bayramda ben yokum ama yalat olacağım. Yalat.
Okulu bana ağır gelir açmaya semen. Çok üzüldük ya. Anksiyete var. Çarşı dedikten sonra o elemanlarla bir araya gelince benim cıvıklık. Anksiyete nedir patron? Anksiyetesi olanlar hayatın tadını nasıl çıkarıyor abi ya? Gidip de böyle bir şey yapmayın da. Bu özgüven değil. Salaklıktır. Abi şu sesten bir ben mi nefret ediyorum? 300 kilo kız postlardan sonra yorumlar arkadaşı.
Ronaldo Volkan! Volkan Volkan! Süpersin Volkan! Mükemmel!
Kocama bugün de makarna pişirdim, relax. Relax. Aşık olmamaya çalışıyorum ama piç gülüşü var. Nasıl oluyor hocam o?
Miro Miro.
Çok iyi beceririm bu arada. Yıllar sonra tekrar karşımıza çıktı.
Su sesi. Drop. Drop. Water sound.
Bence meditasyon şarkısı.
Adam
Ya abi bizim bununla ilgili bir ödülümüz var.
Yılın en ayak hater'ı Görkem Kara.
Yeter abi, karşımıza çıkarmayın abi, biz ayak hater'ız burada yani. Okul birincimizin tuvalette yazdığı şarkı.
Güzelsin, biraz çıtırsın, bayağı şekersin, şıkır şıkır.
Abi Allah aşkına şöyle şarkıları trend falan yapmayın. Biraz kalite olsun ülkede.
Zır zır zır. Nasıl He?
oluyormuş?
Nasıl oluyormuş? Zır.
Sanırım ülkece sıkıntılarımız var. Ben bunu yeni anladım. Biraz geç oldu sanki ama. Beyler istediğiniz gülüş bu muydu?
İstanbul'un en güzel kızları. Nerede?
İtici gülüş.
Ver.
Ne oldu? Pazartesi spora başlıyordun. Diyet yapacaktın, hayatını değiştirecektin. Ha yorgun musun? Vaktin mi yok? Tamam o zaman sıkıntı yok. Kalk lan! Harekete geç.
Ya abi bu ne ya? Çamaşır böyle. Ne diyorsun lan? Abla mal mısın ama?
Çayı tabağa doldurup içmeye çalışarak saatler kaybetmek yerine çayı çay bardağına koymaya deneyin.
Ben tencerede içiyorum. 2025 güncel hesap isteme şekli.
Hesap alabilir
<laughs> Hesap alabilir miyiz? Hesap.
500 liraya beni öpmek mi? Yoksa 10 bin liraya dünyanın en güzel kızını öpmek mi?
Cevap dünyanın en güzel kızı sensin zaten.
Seni öpmek 500 lira. Dünyanın en güzel kızından.
Ne diyorsun ya? Sen iyi misin? Dünyanın en güzel kızı ben değil miyim?
Otobüste bir şey şikayet ettiğin zaman alacağın cevap çok belli ya.
Ne ablam?
Taksiye bineceksin. Taksiye binmeyi ben de gerçekten çok istiyorum ama taksiciler prensip olarak yolcu almıyor benim bildiğim kadarıyla İstanbul'da. Siz hiç taksiye binebildiniz mi?
Yani bu daha komik. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer ahiret bölümlerinde görüşmek üzere. Öpüyorum. Bu arada bunu beğendiniz mi? Beğenmediyseniz hemen yok edebiliriz ha. Sıkıntı yok.